Gücüne güç katmaya geldik. Ormanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş.
Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ülkemizin güzide kulüplerinden Beşiktaş'ın yuvasını gezmeye geldik. Biliyorsunuz daha önce Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın stadını gezmiştik. Bugün de Beşiktaş'ın stadını gezmeye geldik. Umarım çok güzel bir tur bizi bekler. Stat turuna hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler. Arkadaşlar içeri girdik. Tam şu güvenlik kontrolünün arkasında birazdan göstereceğim noktada bilet satımı yapıyorlar. Bileti aldıktan sonra şöyle bir şey veriyor, böyle yaka kartı. Bir de müze turu artı stat turu aldığınızda da şöyle bir giriş kartı gibi bir şey veriyorlar. Bilet yani. Bilet veriyorlar. Biz şu an B C K Store'dayız. Birazdan müzeye geçeceğiz. Saat şu an on beş yirmi beş. Saat on altıda stat turuna gireceğiz. Birazdan müzeye geçeriz. Evet. Yuvadasın.
Yuvadayız. Kartal yuvasındayız. Üç kartal buraya geldik.
Ben kardeş, biz kuştaşız.
Kuştaş. <laughs> Evet. Sergen Yalçın, Fatih Terim pozu vereceğiz birazdan. Meryem'le. O yüzden çok heyecanlıyız. Utku'yla da Aykut Kocaman, Şenol Güneş pozu.
Bu mu?
Evet. Ha bu. <laughs>
Evet arkadaşlar şu an müzeye girdik. Müzedeyiz. Kupaları var, formaları var. Burayı biraz gezeceğiz. Ondan sonra en son müze hakkında zaten yorum yaparız. Bakalım şimdi bir gezelim. Ondan sonra stat turuna geçeceğiz. Bu hangi kupa?
Sen bilmiyorsun şimdi Fenerbahçeli olarak. En son kaçıncı sınıftaydın?
Bu müze ve stat turu sürekli bana laf geçirmeli mi olacak? Sinir etmek için
Harbiden sen en son ne zaman şampiyon oldun?
iki hafta önce Ziraat Türkiye Kupası'nda şampiyon olduk. Müze olarak şu yorumu yapabilirim ki böyle küçük bir de göz alıcı değil. Cimbom'unki harbi çok iyiydi. Bizim müzede öyle karma karışıktı bizim müze. Benim gördüğüm en düzenli müze Galatasaray Müzesi'ydi. Ki zaten kupa olarak da en fazla olan müze oraydı.
Kupa olarak da
Güzeldi.
R B F, B J K.
Stada bakacağız. Benim bu arada en sevdiğim stat konum olarak Vodafone Park.
Evet, konum olarak biziz.
Sence? Buradan da sanırım Beşiktaş'ın tarihinin başlayıp bir kronolojik sırayla gittiği kulübün tarihçesini anlatan bir sergi var.
Utku.
Burada da arkadaşlar iki bin yirmi iki bin yirmi bir o dönemin Ghezzal'ın penaltıyla golü bulup averajla şampiyon olan o sene.
Penaltısı. Averajla şampiyon oldu.
Bu da yirmi yirmi bir sezonu Ziraat. Oğlum siz yirmi yirmi birde iki kupayı da mı aldınız?
Üç kupa aldık. Bak bir, iki, üç. İşte. Üç kupa aldık. Sergen Yalçın hocam elini şöyle açtı. Kupalarla bana.
İnanamıyorum. Arkadaşlar daha yeni gösterdiğim yer böyle mesela dediğim gibi kronolojik tarihçesi gibiydi. Burası kupaların sergilendiği. Bu da o üç kupayı alan tüm oyuncuların imzalı forması. Müze hakkında yorumun ne ya?
Müze şöyle, yani sadece yirmi yirmi bir şurada da kupalar var ama aynen tarihçe gibi burası.
Bura tarihçe gibi biraz.
Değişik olmuş ama çok da hani böyle şey değil.
Evet.
Bütün kupaların olduğu ha, kupa kupa bir tık şey olmuş böyle. Sadece geliyorsun, bakıyorsun, gidiyorsun, sonra işte devam ediyorsun gibi olmuş.
Sence nasıl Meryem?
Güzel, ben beğendim.
Arkadaşlar o şöyle bir hikayem var.
Utku sen seversin.
Bunu da anlatmak isterim.
Anlat.
Üniversiteye ilk başladığım sene iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda işte Mesut Özil'in falan bizde olduğu dönem Kadıköy'de bir maç vardı. Derbi maçı Beşiktaş'ta olan. Maraton üst D'de izlemiştim ve bizimkilerle gitmiş. Mesut Özil'in de bir penaltı golü var. Bizim ondan sonraki tepkiyi de tam şu an buraya yerleştiriyorum. O maç işte Mesut attı, ben coşuyorum böyle, tamam mı? Tribünde ama feci. Hayatımda gittiğim ilk Fenerbahçe maçı bu arada. Stada girdiğim ilk maç, taraftar olarak izlediğim ilk maç. Bir şey oldu, Yosef bir tane tıklattı böyle, tamam mı? Yosef attı. Ben dedim ki Allah seni kahretmesin. iki bir öne geçtik.
Sonra abim bir tane daha attı.
Sonra ikinci yarı Yosef bir tane daha taktı. Ben kimin gol attığını önce fark edemedim. Sonra anonsta Yosef olduğunu anlayınca bir de sahayı öyle bir turladı ki. O sevinci de koyuyorum.
Josef de Souza bir kez daha. Joseph
Zaten o sırada tribünden yükselen sesler falan filan. Hayatımda Souza ile ilgili olan anım oydu. Gittiğim ilk Fenerbahçe maçında bana galibiyet yüzü göstermedi. iki iki berabere bıraktı. Öyle değişik bir anım vardır ama Yosef'i de severiz ya. Oğlum aşağıda da müze varmış. Allah bizim belamızı vermesin.
Hadi gelin.
Arkadaşlar müzeyle ilgili olan tüm yorumları ikinci şeye saklıyorum. Aşağıda da müze varmış. Arkadaşlar ya çok çok saçma bir açıklama yaptık ilk başta. Müzeyi o kadar zannetmek zaten bizim aptallığımız. Alt katta müze devam ediyormuş. Ve müze şu şekil. Büyük büyük bir müze. Bu kulübede zaten böyle bir müze yakışır. Şimdi müzeyi geziyoruz. Dedi ki de,
Müzenin devamı varmış. Biz cahil gibi sadece üstü yorumladık. Bundan dolayı özür diliyorum ve kendimden utanıyorum.
dedi ki o dedi ki o kadar o kadar kupa var dedi. Sadece bu kadarını koymuşlar dedi.
Ama ben bilmiyordum.
Aşağı benim de ilk gelişim de ben de o kadar zannettim ama
İlk gelişim çünkü. Ben gösterimlik o kadar zannettim de bunu tahmin etmemiz lazımdı. Biraz bizim salaklığımız oldu.
dedim ben de yani koskoca kulübün müzesi o kadar olmaz yani. Burada da Metin, Ali, Feyyaz. Müze büyük.
Aa, Cenk.
Arkadaşlar şu an öyle bir yere giriyoruz ki burada marş söyleme odası varmış. Marş söyleme odası. Oğlum bu ne? Yalnız burayı çok sevdim ha ben şu an. Şu an Beşiktaş Müzesi her şeyin önüne geçmeye başlıyor bu arada. Gezdiğim yeni müze olabilir yani.
Kanka olmayacak.
Oğlum bu nasıl bir şey lan? Geliyor.
Ömür biter bu sevda bitmez.
Benim hayatımda gördüğüm en manyak, en deli divane şey bu arada.
Sesimden dolayı özür diliyorum.
Statta marş söyleyebiliyorsun oğlum. Galatasaray'ın stadında kısa film vardı. O beni çok şey sarmadı ama güzel bir şey demiştim zamanında. Ama bu, bu bambaşka.
Şimdi bir yere daha gireceğiz videoda. Bu arada daha fazla marş eklenebilir.
İnanılmaz.
Ali abi, babam bu benim.
Ee, bu sezon benim en çok canımı yakan sezonlardan biri.
Talisca forması.
Abi inanılmaz ya. Arkadaşlar elinize basıyorsunuz marş okuyor. Bir odaya giriyorsunuz beste söyleme odası var. Küçük bir alan olarak koyulmuş bir müze olarak yaptığım tabirden ötürü çok özür diliyorum. Aşağı taraf bambaşka bir alemmiş. Bambaşka bir alem.
Bunu hiç çekmedim. Niye olmuyor?
Arkadaşlar bu müze farklı bir hal almaya başlıyor bu arada. Unutulmaz lig maçları. Mesela buraya şunu diyorum. Buraya bilgiler geliyor direkt. Şuna basıyorum. Aşağıda bunun bilgileri geliyor. Acayip bir teknoloji abi. Cidden hayran kaldım bu arada.
Evet farkındayım.
Normal değil yani.
Sen Beşiktaşlı olacaksın sanırım.
Nefhane'deki kısa film vardı. Burada da anlatıcı kısmı gibi bir yer var. Müze anlatıcısı gibi. Orada çok duramadık. Bir de stadyum turunun başlamasına bir iki dakika kaldı. O yüzden biraz acele ediyoruz. Burası da İnönü'ye veda. Şimdi stadyum turuna geçmek için dışarı çıktık. Stadyum dışındayız. Buramıza Dolmabahçe. Buyurun. Abla sör mör diye diye geldi bize. Tövbe estağfurullah. Neyse stadyum dışındayız. Stadyum içine giriyoruz. Stat turu başlıyor. <laughs> Ya abla tüm dikkatimi dağıttı ya. Sör sör diye arkadan geldi. Yabancı da göstermiyorum ha. Hızlı geçelim, ben biraz geç kaldım.
Maç günleri Beşiktaş takım otobüsünün girdiği yol burası. Giriyoruz Beşiktaş'ın mabedine. Şu an tünelden yürüyoruz, devam ediyoruz. Hala otopark kısmında. Yo, beraber böyle vlog üstüne çekiyoruz. Bence güzel gidiyor yani ben, bence. Müze güzeldi bu arada.
Bu arada müze evet.
Müze güzeldi. Çıkınca zaten bunun yorumlarını yapacağız.
Söyle istersen.
İçeride Şenol Güneş olsa ne yaparsın?
Aklımı kaybederim muhtemelen.
Sahaya ilk giriş noktası burası. Aynı zamanda güvenlik kontrol noktası da burası. Daha sonra soyunma odasına geçiliyor. Biz de aynı yoldan devam edeceğiz. Misafir takım bu taraftan devam eder. Beşiktaş buradan devam eder. Biz ilk olarak direkt Beşiktaş'ın soyunma odasına gireceğiz.
Maç hakkındaki düşünceleriniz nedir?
Bazen diyorum ki ne olacak söyle gitsin. Sonra diyorum ki
Teşekkürler Şenol Hocam. Çok sağ olun.
Üzgün. Ersin üzgün.
Ersin Üzgün.
Necip Uysal. Necip Uysal.
Ee, Fener.
Necip Uysal'ı da sen seversin. Arkadaşlar o meşhur yalan doğrudan kaçar açıklamasının geldiği yer.
Yer burası. Bizimki burası baba.
En güzel yeri burası.
Evet, işte şimdi tam da Beşiktaş'ın evindeyiz. Ben şu görüntüyü üç statta da çok sevdim. Burada da efsane. Şu görüntünün ya benim için başka bir eşi benzeri yok ya. Mükemmel. Burası da bildiğiniz üzere kulübeler. Şenol Güneş buradan taktik veriyor oyuncularına. Filozof. Şimdi buradan da tribüne doğru çıkıyoruz. Protokol tribünü ve normal tribün. Şurada görmüş olduğunuz o yol. Geçelim.
Burası da bildiğiniz üzere protokol koltukları. Abi bize zaten fiyatlandırma ile ilgili bir bilgilendirme verdi. Seneye iki üç katı falan dedi.
Tadımız kaçtı.
Moraller iyice bozuldu.
Televizyondan da izliyoruz işte.
Burada özel protokol. Tekrardan içeri alana girdik. Orası da şu şekil.
Heh, asıl kupalar burada. Sonunda ya. <laughs> Sabahtan beri diyoruz ki kupa yok.
Buranın da kendine has çok ayrı bir havası var bu arada. Şuradan arkaya doğru uzanan kupa sergisi. Daha yeni çıktığımız yer. Burada da Beşiktaş'ın sahası ve protokol tribünleri. Burada gerçekten eşsiz bir yermiş cidden. iki bin yirmi iki bin yirmi bir Türkiye Kupası. Adamlar yirmi yirmi birde tüm kupaları süpürmüş lan. İnanılmaz.
Şu hayvanın asaletine bak.
Sanıyorum ki artık turun sonuna geliyoruz. Ya bana bir öyle geldi bilmiyorum ama <laughs> güzel bir turdu bu arada bence. Başladığımız yere geri geldik. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle de turumuzun sonuna geliyoruz. Vodafone Park Stat ve müze turumuz burada sona erdi. Bugün itibariyle ülkemizin üç büyük takımının da stadını gezmiş olduk. Her stadın kendine göre artısı ve eksisi var. Müzeye ilk girdiğimizde küçükmüş müze gibi saçma bir yorum yaptık aşağıyı görmeden. Ama aşağıya indiğimizde çok farklı bir alem gördük. Cidden normal bir değil. Beste söyleme yerleri falan vardı ki bu beni harbi çok etkiledi. Stat turu deyince de zaten arkadaşlar biliyorsunuz stat turu fix. Neredeyse her yerde aynı. Kulübeyi gösteriyorlar. Soyunma odalarını gösteriyorlar. Böylelikle de Vodafone Park Stat ve müze turumuzun sonuna geldik. Umuyorum izlerken eğlenmişsinizdir. Şahsen ben güzel bir tur olduğunu düşünüyorum. Kendi açımdan da ilk defa gördüğüm için ayrı bir güzellikle devam etti benim için tur. Şu an videoyu çeken Beşiktaşlı arkadaş da ilk defa geldi ve mabedini gördü.
<laughs> Evet.
Sence nasıldı?
Bence güzeldi. Tamamen objektif yorumu.
<laughs>
Ben beğendim. Öyle.
Sizce nasıldı?
Çok güzeldi.
Bu kadar mı?
Evet.
Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşünceye kadar lütfen bu kanalda kalın. Bizde kalın. Efendim hoşça kalın, esen kalın. Görüşürüz.
Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş.
Koskoca İstanbul'da gezerken gördüğüm adama bakın. Koskoca İstanbul lan.
İstanbul bazen İstanbul kadar büyük, bazen Kayseri kadar küçük olabilir.